Evet, merhaba kardeşlerim. Umarım iyisinizdir. İsveç'ten hepinize tır dolusu selamlar. Kriko almaya geldim. Bendeki bundan aynı marka değil. Benimki 90'lardan kalma baba yadigarı. 15 euro falan yapıyor bu, 250 kron. Bundan var. Mercedes'i kaldırmıyor. Mustang'ı, <laughs> Volvo'yu falan filan bu kaldırıyor da. Buradan şuraya bir zıplayış yapacağız. Şundan alacağım bir tane. İndirimli fiyatı değil ama o kadar da pahalı değil. 1300 İsveç kronu. Yaklaşık 110 euro falan yapıyor. Bundan alacağım. Bayağı da uzun kolu var. Bunu garajda bir de koyması var, etmesi var da. Yapacak bir şey yok. Lazımdı. Alacağız. 2,5 tonluk. Mercedes'i rahat kaldırır. Koydum bile sepetimize. Sepet değil ama sepet diyelim biz buna. Dün de iki tane rampa aldım. Şundan aldım dün iki tane. Onun fiyatı 400 İsveç kronu. Arabayı bunun üstüne sürüyorsun direkt. Servis yapacağın zaman krikoyla falan uğraşmıyorsun. İyi oluyor yani. Bir de bizim krikoya uyan şundan mı alsak ki? İçinde çıkıyor mu bilmiyorum ama bakalım çıkıyor mu içinde. Var bir tane. Gidip bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Şunu alalım. Alacağımız kriko bu. Evet, çıkıyor içinden. Şu çıkıyor. İnce oldukça ince. Bunun bir tık daha büyüğünü alsak olur aslında. Şunu takalım yerine. Bu direkt böyle üstüne de konur. Sıkıntı olmaz. Böyle bir şey de alabiliriz aslında. Ama direkt içine oturan almak lazım. Şu da çok büyük gibi ya. Çok büyük bu. Onun bir küçüğü yok. Buna bakalım. Bu aşırı büyük. Olmaz yani bu. Öbürü de tam üstünde emanet gibi duruyor. Onun için almayalım hiç. Kalsın bence. Bu da üstünde emanet gibi duruyordu. Madem varmış içinde öyle idare edelim. Bu benim favori dükkanım. Yani bura benim favori dükkanım. İstemediğin kadar her şey var. Ne istersen var yani. Çok güzel şeyler. Bayılıyorum bu dükkana. Ama gel çalış deseler çalışmam. Alışverişe bayılıyorum burada bir tek. Neyse, eve gidelim. Krikomuzu açalım. Bir an önce takalım. Sonra başka bir gün.
Oj.
Left.
Burada da kriko var. 180 euro. 1,5 tonluk. Bu alüminyum. Ondan lazım değil bize. Başka bir gün gelip buraya şunlardan alacağım. Onu da göstereyim. Merak eden genç kardeşler var. Benim arabadaki bas şundan. 1000 wattlık Phoenix Gold. Şunlardan alırım diye düşündüm. Bir tane şundan. İki tane de bundan. Bir tane de Bluetooth'lu. 2 din. Şöyle bir şey canım çekiyor ama şimdi onu alınca arabanın uyumlu olması için çerçevesini de alman lazım falan filan. Bilmiyorum. Bakacağız. Gidelim bir an önce eve. İşimizi halledelim. Araba 2 gün evin önünde öyle duracak. 2 günde anca yaparım. Acele yok. Yavaş yavaş. Üstümde bir sürü var. Eşya var. Anahtar yığınına bakın. Çok ruzgarli hava. Hava çok kötü. Böyle görünüyor eski kriko. Yani kaldırmadı. Şunları altına koyacağım. Kaldırmadı. Gördüğünüz gibi kaldırmadı. Yoksa lazım değildi. Tjena. Hej.
Har du varit och handlat nu eller?
Ja, jag köpte domkraft.
Okej.
Jag ska laga bilen.
Jaha.
Tack, ha det bra. İsveçli bir komşu. Şunu taşıyalım. Bayağı ağır. 15 kilo vardır. Aa, abartmıyorum. 15 kilo vardır yani. Bunun kartonu bana lazım. Arabanın altına yatacağız ya. Kartonunu sereriz şimdi. Halı gibi. Mis gibi olur ya. Burası en azından sıcak. Şapkam ve eldivenim burada. Kıyasen böyle. Ayağım burada. 44 numara giyiyorum. İki ayakkabı boyunda. Normal kriko. Bu gördüğünüz gibi en ucundan tutarsam şöyle bir 3 ayakkabı gidiyor buna. 3 feet. Bu havada video bile çekilmez de işte. Uğraşıyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Yapacak bir şeyim yok. Evdeyim. Relax. Şimdi bunu anlamam lazım. Çünkü sistem tanıdık bir sistem değil. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Sistemde hava olmaması lazımmış.
İlk onun için mesela bu plastik orada durmayacak. Sistemde hava olmaması için şeyi kapatın diyor. Bunu böyle çevireceğiz muhtemelen. Öyle bir şeyler yapacağız. Kullanma kılavuzunda yazmıyor bir şey. Hayır. Kullanma kılavuzunda bir şey yazmıyor. Okudum. Burada güvenlik şeylerinden bahsediyor. Geri zekalılar için. Ama hiçbir resim yok. Nereden kaldırılır, nereden dokunulur, çizilir. Kendim bulmam lazım. Bulalım bakalım. Ben şuna bir göz atayım. Siz de şurada bekleyin. Böyle. Her şey böyle doğru. Yani mekanizması doğru. Bunu içine sokup çevireceksin. Ama dişleri buna iyi. Yani deliğe soktuğun zaman alttaki vida şu boruyu tutmuyor. Zaten benim kaderimdir. Ne alırsam bozuk çıkar amına koyayım. Bozuk çıkarsa hiç şaşırmam. Aynen. Bozuk. Şöyle. Haydi bismillah. Şimdi oldu. Şu alttaki vida bayağı bir kaldırıyor. Hem de bayağı bir kaldırıyor. Az buçuk değil yani. Şimdi indireceğimiz zaman bunu sola çevireceğiz.
Bunu birkaç defa tekrarlayın yazıyordu. İçinde hava kalmaması için. Tamam. İki kere yaptık, yeter. Bak. Şimdi bunu arabanın altına oturtacağız. Tam yerine. Yer çakıl olduğu için bunlardan koyuyorum. Ama bunda ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum çünkü bu büyük. Lastikleri de geniş. Oldukça tutar bence bu. Sadece arabaya çarpmayacağız. Tam yerinden tutturdum ama çakılda kayma yapmıyor. Çok önemli el kol ayak açına girmemesi. Ben bu takozları nereye koyacağım? Ben onları düşünüyorum. Yani kaldırma yeri o kadar küçük ki sadece bir kaldırma yeri var. Krikoyla kaldırdığım yere koyman lazım aslında bunu da. O kadar büyük kriko. Artı bir de arabanın şeyi çok küçük. Kaldırma yeri. Problem. Yani yer yok altında.
Onu tutacak yer mi yok?
Şuraya da tutturacak yer yok. Yani bunu koyacak yer yok. Araba full plastik. Altı full plastik.
Allah Allah.
Sadece bir yerden kaldırabiliyorsun, o kadar. Hani amaç takozu koyup buraya öbür yeri de kaldırmak ama tek tek yapılmaz çünkü bu ikisi aynı anda yukarıda olması lazım lastikler.
Hmm. Şu tahtalardan koysan lastiğe koymamak için.
Olmaz.
Neden altın her yeri plastik acaba?
Ucuz maliyet. Daha çok para.
O da onu bayağı bir uzun süre tutması lazım.
Evet.
Bu arada havada soğumuş.
Hava buz gibi ya.
Evet, rüzgar çıkmış. Gündüz biraz iyiydi de. Sen arabayı mı yani iki tarafı kaldırıp yarın mı devam etmeyi düşünmüştün?
Aynen, lastikleri söküp iki tarafı da kaldırıp öyle devam edecektim ama buna vakit kaybetmeyeyim yarın diye.
Evet. Bir düşünsen nasıl yapabilirsin?
Bir şey yapacağım. Biraz şunu salacağım. Biraz geriye alacağım.
Bu kaldırabiliyor mu rahat?
Yani bu öbürüne bak, eskisine, buna bak.
Yani.
Böyle yapacağım.
Biraz evet yer lazımdı orada.
Plastikten tutacağız biraz ama
Kırılmadığı sürece sorun yok bence de. İyi, 2,5 ton. Bizim araba ne kadardı?
2,5 ton.
Ha,
Altına girip bakmam lazım.
2,5 ton kaldırıyor, iyi.
Şimdi daha iyi. Yer olacak gibi.
O bacağın da şeyi tutma yeri çok alçakmış. Böyle geniş değil.
Böyle durabilir. Haydi bakalım, bismillah.
Oo, dayandı. O dayadığın şey aynen. O da mı plastik?
Hayır.
İyi.
Plastikte durmuyor ya. Şaside duruyor şu an.
İyi. Ay, çok soğuk.
Şuraya koydum takozu.
En azından biri oldu hatun.
Yani aferin, iyi, en azından biri oldu dediğim gibi. Araba böyle duracak mı yüksekte bitirmece?
Evet, duramaz mı?
Yani durabiliyorsun, dur.
O zaman.
Hani rüzgar falan sallamasın, stabil durur mu?
Kadın mekanik işlere karışma, kaybol ya.
<laughs> İyi, çay kahve bir şey istiyor musun?
Çay istiyorum.
Çay istiyorum, tamam.
Şimdi bu tarafa geçeceğiz. Bu tarafa geçelim, bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi kaydı. Tehlikeli. Öbür tarafa baktım. Öbür tarafta 3 santim 4 santim kayma var. İptal edeceğiz. Kayıp üstüne düşürebilirim. Tehlikeye gerek yok. Bunu aşağı indireceğim şimdi. Öbür tarafa tekrar gideceğiz. Öbür tarafta kaldıracağım. Takozu başka bir yere yerleştireceğim sadece. Yapacağım işlem o. Takozu başka bir yere işlem geçireceğiz. Krikoyla şuradan tutmaya çalışıyorum. Buradan kaldırıp şuradan takoz koyayım diye. Olmuyor. Kriko yamuluyor. Araba geri gidiyor. El freni zaten çalışmadığı için bu vaziyetteyiz. El freni motoru çalışmıyor kardeşlerim. Belki söylemeyi unutmuşumdur. Krikoyla kaldıramadığım için de benim yapacağım hiçbir şey yok. Bunu tamamen tamirhaneye bırakacağız. Kriko yanına bonus oldu. El şöyle yapayım. Zor bir işlem değil ama pahalı. Adam neyi sökecek? Fren diskini sökecek, pabuçları sökecek. İşte o pabuçları tutan kalibreyi sökecek. Fren diskini sökecek, lastiği sökecek. Oradan teline ulaşacak.
Olay bu. Yani motoru burada. Motor bu. Bu teller iki yöne doğru gidecek. Bir sağ bir sol. Ve bunlar takılacak. Bu. Olay bu kadar basit. Ama arabayı kaldıramıyorum. Onun için 5 para etmiyor. Bir de kemer var şurada. Kemeri ikazı veriyor. Kemer lambası yanıyor. Komple kemer değişecek. Çok sıra dışı bir olaymış bu. Yani kemerin bozulması. Ben de olur dedim. Bendeki şans. Kemer tokasıyla başla dediler. Kemer tokasını değiştir dediler. İlk belki orada arıza vardır dediler. Onu değiştirdim. O da yaklaşık bir 100-150 euro. Onu değiştirdim. O sıfır kemer tokası. Onda bir hata yokmuş. Hata bunda. Bunda sıfır almak zorundasın. Sıfırı 1000 euro. Aldım, parça geldi. Şimdi bunu sökeceğim. Şu sökülecek. Şu sökülecek. Şu sökülecek. Falan filan bir sürü plastik detay sökülecek. Plastik detay için özel aletler var. Plastik çatala benzeyen bir şey. Onlardan sipariş verdim. Pazartesi gelecek. Kemeri ben değiştiririm. O olayı yok dediğim şeyi adam 400 euro istiyor değiştirme. 400 euro sıkışmış araya. Yapacak bir şey yok. Kendi yapacağım işi başkasına yaptırma nefret ederim. Hiç sevmem. Elimden geliyor çünkü. Ve arabayla uğraşmayı da seviyorum. Hava soğuk da olsa. Bir şeyler yapmaya denedik. Ama olmadı. Kemer <laughs> videosu istiyorsanız söyleyin. Kemeri değiştirirken en azından onunla kriko ile işimiz yok. Eğer istiyorsanız onu değiştirirken size video atarım, söz. Neyse, kanala abone değilseniz abone olma. Kendinize süper iyi bakmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.